Ne olacak şimdi? Ne yapacaklar bana?
Tamam Aylin, bozuk plak gibi takıldın.
Ben bir daha oraya geri dönmem. Herkes vebalıymışım gibi bakacak.
Bak Mehmet abi, ben okula gitmeyeceğim diye tutturuyordum, şimdi de Aylin başladı. Bu da bahanesi oldu yalnız ha, ben sana söyleyeyim. Canın gitmek istemiyor okula.
Vallahi tebrik ediyorum ha. Sonunda Aylin ablayı da kendine benzettin.
Şş, üzülme artık. Gerekirse gideriz buradan. Ne olacak? Çok da tın ya. Ben hiçbirini özleyeceğimi zannetmiyorum şahsen. Ha, sen dersin ki ben Çağla'sız, Levent'siz, Savaş'sız yaşayamam. Canım arkadaşlarımı bırakıp gidemem. O ayrı mesele.
Allah cezasını versin onların.
Verecek. Verecek, sen hiç merak etme.
Gerçekten gideceğiz değil mi?
Gideriz tabii ya. Bizi buraya bağlayan bir şey kalmadı ki. Canımız nereye istiyorsa oraya gideriz. Hawaii olur, Miami olur. Rüzgar nereye biz oraya. Kim tutar bizi ya? Mahallesini de okulunu da alsınlar, ceplerine koysunlar. Değil mi Mehmet abi?
Ama asla unutmamanız gereken bir şey var. Bu yaşadığınız ev çok önemli. Ne pahasına olursa olsun bu evden ayrılmayın.
Mehmet abi.
Hı?
Nereye gideceğimizi mi düşünüyorsun? O konuya hiç takma. Biz çözeceğiz o işi. Aramızda çözeceğiz biz de.
Çocuklar buradan bir yere gidemeyiz.
Nasıl yani? Mehmet abi herkes her şeyi gördü. Ben bir daha oraya geri dönemem.
Canım gördülerse gördüler, ne yapalım? Aa, neymiş? Kızın biri vücudundan elektrik çıkarıyormuş. Kim inanır buna ya?
Abi bir kişi değil bir sürü insan gördü. Birini sustursak öteki konuşacak. Hadi susturduk diyelim. Niye uğraşacağız ki? Bize ne ya? Bırakalım kendi aralarında konuşup dursunlar. Basıp gidelim, yeni bir yerde yeni bir hayata başlayalım.
Buradan başka bir yere gidemeyiz.
Niye? Niye abi? Mantıklı bir açıklama yap, biz de tamam diyelim sana.
Çünkü gidersek peşimize düşecekler, haber yapacaklar, daha çok dikkat çekeceğiz. En güzeli burada kalıp bütün bunları inkar etmek. Hem yarın bir gün Sevgi döndüğünde bizi bulamazsa ne olacak?
Telefon diye bir şey var abi. Arar söyleriz nerede olduğumuzu, Derya'yı da alır gelir yanımıza. Tabii gerçekten Derya'yı almaya gittiyse.
Tabii Derya'yı almaya gitti canım. Nereye gidecek başka?
Vallahi bilemeyeceğim. Yalnız şu kadarını söyleyeyim. Eğer gitmiyorsak bugün olanların cezasını kesmeden rahat duramam, haberiniz olsun. Önce Çağla'ya, sonra bunu ona ispiyonlayan Savaş mı, Levent mi, Meltem mi kimse bulurum. Sonra da katil olurum, olacağı bu.
Saçma sapan konuşma. Artık böyle hareketler istemiyorum. Herkes yerinde sakin sakin oturacak, tamam mı? Bundan sonra benim dediğim olacak. Duydunuz mu?
Burada nasıl kalacağız?
Bilmiyorum. Belki de Mehmet abi haklıdır ya. Her şey unutulup gider.
Ya unutulmazsa?
Unutulmazsa bizimle bir daha konuşmazlar. Böylece biz birbirimizle daha çok konuşmuş oluruz. Fena mı?
Bizden ne istiyorlar Tilki? Biz kimseye zarar vermedik ki.
Bilmem. Kardeşimle ben de çok sorardık bu soruyu anneme. Üvey babamız neden böyle? Niye bize kötü davranıyor? Annem, çünkü bazı insanların kalbi karadır demişti. Neden, ne için olduğunu bilmeden kötülük ederler. İsteseler bile kimseyi sevemezler derdi. Bunlar da üvey babamın cinsinden herhalde.
Ben bakarım çocuklar.
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
Bizi neden almadan gittiniz?
Özür dilerim oğlum. Okulda biraz sorun vardı. Eve biraz erken geldik biz.
Bizi unuttunuz mu?
Aa, hayır canım. Söyledim ya baban sizi almamı istedi diye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gelin buraya gelin. Aylin ablanız şov yaptı bugün, kaçırdınız.
Ne şovu? Okuldaki herkesin elektrik saçını öğrendim yani.
Endişelenecek bir şey yok. Her şey kontrol altında. Okul sakinleşti sayılır.
Güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.